Babasının tek gecelik ilişkimden oldu dediği Hakan Ural'a Nagihan Karadere'den çok konuşulacak sözler, adalet tecelli etti. Gökay Kalaycıoğlu'nun sunumuyla Haberler nokta com'un YouTube kanalında yayınlanan Haber Bahane programına konuk olan Selçuk Ural, oğlu Hakan Ural'la ilgili magazin gündemine bomba gibi düşen açıklamalarda bulundu. Ural'ın oğlu hakkında söylediklerinden sonra eski Survivor yarışmacısı Nagihan Karadere'den tepki gecikmedi. Yıllar önce kabul etmediği oğlu Hakan Ural için D N A testi yaptıran Selçuk Ural, "Ben çok çapkın ve çok hızlı yaşayan bir insanım. Bunu da tüm o devir bilir. Binlerce flörtüm oldu. Bir gece bir bayanla beraber oldum ve bir daha da görmedim. Sonra çocuğum var diyerek çıktı. Kadın Hakan'ı doğurduktan sonra karşıma çıktı. Ben o dönem evliydim ama rahmetli kadın bana bunu hırs için yaptı. Ben hata yapmış olabilirim çünkü gençtim. Hatamı sonrasında fazlasıyla telafi ettim. En zor günlerinde yanındaydım. Sonra annesinin cenazesine katılmadığım için Hakan bana küstü dedi. Selçuk Ural'ın magazin gündemine bomba gibi düşen açıklamaların ardından Hakan Ural'la daha önce polemik yaşayan eski Survivor yarışmacısı Nagihan Karadere'den çarpıcı bir çıkış geldi. Ural'ın daha önce kendisi için evlat olsa sevilmez dediğini iddia eden Karadere, Twitter hesabından yaptığı paylaşımda şunları söyledi. "Kurban olduğum Allah'ım canımı yakanları hep bana bir bir gösterdi. Hem de hiç şaşmadan gösterdi. Kolay kolay ah etmem, sadece Allah'a havale ederim. Kimsenin ahı kimsede kalmıyor. Çok şükür vicdanım çok rahat. Daha neler neler göreceğim, bundan hiç şüphem yok. Zamanında benim için evlat olsa sevilmez demiştin. Şimdi evlat olarak sevilmeyen birisin. Hakan Ural, ilahi adalet tecelli etti.